Gelecekteki bütün gezginler için bu bir uyarı olsun. Ha?
Windblade'in zihni parçalandı mı yani?
Thunderhawk.
Ve Cybertron'un her tarafına mı dağıldı?
Şehir sözcüsü güçlerinin sınırları vardır ve Windblade kendini o güçlerin çok ötesine itti. Caminus'un bu antik zihin izleyicisi tam olarak bu durum için yapıldı.
Daha önce işe yaradı mı?
Evet, şey sayılır. Son şehir sözcüsünün tüm parçalarını bulamadılar maalesef.
Yani işe yaramadı.
Yarıyor. Gördün mü? Bu ormanda bir yerlerde Windblade'i algılıyor.
Ha, yani yutulmamak için girilmemesi gereken ormanı mı kastediyorsun?
Evet orası. Hadi gidelim.
Hmm. Sence Windblade'in zihin parçası nerede olacak?
Genellikle bir çeşit güçlü esere takılıp kalır. Bir bak.
Tek boynuzlu.
Windblade buna bayılırdı.
Kesinlikle. Wow! Vay canına.
Windblade bu tarafta. Hadi. Bu da ne böyle?
Efsaneler doğruymuş. Kristal şehir. Vay canına.
Hadi.
Hikayeler neden buraya asla gelmeyin diyor? Burası çok güzel.
Çok güzel ama bütün bu kristaller izleyiciyi bozuyor. Devam edelim. Ah, hadi ama. Hangi yoldan gideceğiz bilmiyorum.
O zaman ayrılalım.
Tamam. Bir şey bulursan haber ver.
<sighs> Ha? Hey Chromia, sanırım daireler çiziyorum. Chromia? Aa, olamaz.
Hı? Chromia, sen iyi misin? Sana ne oldu? Chromia?
B, izleyiciyi çalıştırdım. Yakınız, gerçekten çok... <gasps> B, çok tuhaf görünüyorsun. B! Ah! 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 B, ne yapıyorsun?
Ne? Ah! Ne? Hay aksi.
Ah!
Chromia, bu şeyler de ne?
Kristal şehir kristal kopyalarımızı yaptı.
Ama neden?
Aha!
Ha?
Ha!
Ah! Hey! Aa!
B!
Aa! Ih! Otobotlar birleşin! Chromia, sen iyi misin?
Ha?
Aa, bu hiç iyi değil. No!
Tuhaf gezginlere beni kristal hapishanemden uyandırdıkları için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ee, sen kimsin ve buraya nasıl geldin?
Ben Thunderhall, Prime'lar Şövalyesi. Asil bir görevdeyken bu aşağılık yer tarafından yakalandım. Bu kötü yeri yerle bir edeceğime efendim Prime'a söz verdim. Ne yazık ki kendi yansımama çok uzun süre baktığımda yenildim ve bana saldırdı. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Kılıcım hizmetinizdedir.
Bu büyük bir kılıçmış.
Yardımına ihtiyacımız var. İkimiz e, bu yerde kaybolan arkadaşımız Windblade'i arıyoruz.
Eğer buradaysa mutlaka tutsak kalmıştır. Windblade'inizi bulmanıza yardım edeceğim. Ve kristal yeri hep birlikte yerle bir edeceğiz.
O zaman görev başlasın.
Söyle bana küçük dostum. Bu kristallerin içinde ne kadar süredir hapis olduğumu bilmiyorum. Büyük Titan Iaconus hala yabani dünyaları fethediyor mu?
Ee, hayır. O şu an biraz mola veriyor diyebiliriz.
Anlıyorum. Peki Efendi Prime'ın kim?
Sanırım o Optimus Prime oluyor.
Optimus Prime mı? Bu ismi daha önce duymadım.
İşte bu. Sanırım biz...
İşte geldik. Bu duvarların içinde kristal şehrin kötü kalbi yaşıyor. İleri!
Evet, dediği gibi.
Windblade kesinlikle bu kalede olmalı.
O zaman onu bulalım.
Bekle. Büyük ve korkutucu bir tehlikenin önünde duruyoruz. Kristal labirentten kimse çıkmayı başaramadı. İçeri girdiğimizde her imge düşmanımız olacak. Her adımda olası saldırılara karşı birbirimizi koruyacağız ve birbirimize destek olacağız. Aşırı dikkati korursak ve sürekli çatışmalara girersek bazılarımız başarılı olacaktır. Eminim.
Kulağa çok kötü geliyor.
Bunu boş ver.
Otobotlar birleşin!
Hazır ol Kristal Kral.
Vay canına. Gerçekten mi? Bu şey mi?
Windblade'in zihin parçası o şeyin içinde.
Efendim Prime'ın bana verdiği emirle hükmün bugün sona erecek Kristal Kral.
Windblade!
Bu o değil. Windblade'i serbest bırakmalısın. Kristal Kral'a giden yolu temizleme.
Hallediyorum. Otobotlar birleşin! Windblade!
Onu aldık. Başardık.
Başardık ve bu yüzden biz... Kaçın!
Aferin. Şimdi buna hemen başlayacağız.
Ne yapıyorsun?
Kılıcımı hizmetine sunuyorum Optimus Prime. Benim adım Thunderhawk. Prime'lar Şövalyesi, diyarın savunucusu, sadık hizmetkarı...
Evet, evet. Ee, Otobotlara hoş geldin.
Ha?
Ben Optimus Prime'ı arıyorum.
Kim soruyor?
Geçmiş.